Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bundan sonraki videolarımda başarım görevlerinin nasıl yapıldığını da gösteriyorum. Bunun için bir oynatma listesi oluşturdum. Sağ üstteki ünlem işaretine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca sizin de yapamadığınız ya da nasıl yapıldığını bilmediğiniz bir görev varsa yorumlara yazarak sonraki videolarımda onları yaparak göstereceğim. Ve son olarak bin aboneyi geçtikten sonra U C çekilişleri yapacağım. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğlence parkına geldik şimdi. İstediğiniz herhangi bir silah alabilirsiniz. Ben G otuz altı C'yi kullanacağım. Şuradan çantayı. İki tane alıyoruz aynı silahtan. Hangisini daha iyi kullanıyorsanız onu kullanın. Malzemelerini alalım. Uzatılmış şarjör, kompansatör ve dikey tutamak. Yine aynı alalım. Bu arada, bu arada burada değişiklik olmuş gördüğünüz gibi. Bu taktikle isterseniz bir günde elli kere yetmiş beş puan alabilirsiniz. Ben daha önce niye yapmadım? Çünkü şurası düzken oyunu bozanlar çok.
Gördüğünüz gibi yetmiş beş puan aldım. Daha fazlasını da alabilirim bu şekilde. Telefon donuyor zaten gördüğünüz gibi. Ben alırsam siz, siz de alırsınız. seksen puan. Bu şekilde tüm görevleri yaptım. Lobiye dönüyorum şimdi. Gördüğünüz gibi incele diyorum. Şuradan tam isabet. ellinci defa kazandım. iki yüz A G aldım. A G ile Royal Pass yükseltilebiliyor. Sağ üst köşedeki ünlem işaretine tıklayarak ulaşabilirsiniz videoma.